Gülmeme challenge gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve bildirimleri de tümünü işaretlemeyi unutmayınız. Videomuza hemen geçelim. Dur ben anlamadım orayı, ne oldu? Oha. Aa, yine uyuyor. <laughs> Unuttum vallahi unuttum. Tamam. Tekrar başladık gülmeme challenge. Tamam, ne var? O amcaya vurmuş, amca da ona vuruyor.
Bir şey soracağım.
Sor abi.
Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot.
He.
Neden?
Ne alaka? Ne alaka amca? Ne alaka oğlum, ben anlamadım ki. Bu ne oğlum ya, saçma sapan. Anlamadım, saçma geldi bana.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Aha. Parmaklarında durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım.
Ses eklemiş.
Ayakkabıcı dedi ki, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Bir şey diyeceğim, ayakkabı dedi.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım.
Bak.
Ayakkabıcı dedi ki
Ha, ayakkabıcıymış.
İlk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Çok komikmiş. Ne alaka? E, tamam giymediyse ne yapayım?
Deniz bir küçüğü, göl bir küçüğü.
Leğen ne lan? Saçma.
Allah belasını versin abi. 95 aldım, 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne, kız arkadaşım nerede benim? Ananın amında! Ananın amında kız arkadaşım.
Tövbe.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Sağdaki babam, soldaki ben, soldaki kardeşim, öndeki de ben.
Vallahi kaçacağım ben. En son bu evden kaçacağım.
Kaç gel kanka bize.
Oğlum adamın telefonda şifresi yok mu? Bu ne? Ha bir sağ bir sol uzun. Çok uzun devam. Diğeri de şüpheli. Güzel. Ben bayağı sevdim onu.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Yok.
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Seviyor musun? Sessiz söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Bu ağlanacak bir şey değil ki oğlum. Aa bayağı iyiymiş ha. Çok güzel yapmışsın diyor.
Ama sen ben kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ya bu doğrusu
Ne alaka lan? Bu ne oğlum?
İyi akşamlar.
Gerçek bu arada.
Arkanızdan yürüdüm, sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben. Güzel.
Kulaklığı burnuna takması şaka mı? Ne alaka lan?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Aa bu güzel. Aa, <laughs> çok iyi ya. Bir daha izleyeceğim bunu. Bir daha, bir daha. Bayağı iyi ya.
Abi ne zaman bırakacağım? Parke döşeyeceğiz.
<laughs> Eve parke döşeyecekti. Adam karakola gidiyor, parke döşeyecekti diyor kadın.
Elif uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa bakalım mı?
Ne?
Uçağa diyorum.
Ne? Ne?
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadın mı?
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa Vakıfbank'tan Fatma.
Vakıfbank'tan Fatma ne lan?
Ne mutlu. Ne mutluluğu.
Adam formaya takmış kafayı.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin?
Hayır hayır hayır. Aa. Aa çok kötü. Kötü bu.
Çıkar ne oldu? Bebeğin amı oldu.
<laughs> Ha anladım. Saçmaymış. Oha! Oğlum adam hırsızı yakaladı lan. Bayağı iyiydi. İyiymiş.
Oğlum bineceğim lan.
Bu harbi yaşanıyor.
Ne haber kanka? Abi ben de aradım açmayınca dedim acaba başına bir şey mi geldi? Yani. Sıkıntı yok. Anladım. Şoför sordu.
Yokluklar içerisinde
İyiymiş.
varlığımızı belli etmeye çalışıyoruz.
Abi 400 milyon borcum var. Ben nasıl ödeyeceğim bu borcunu? Hiç bilmiyorum abi ya. Ödersin kardeşim, ödersin. Niye ya? Fener olan kaçta?
Ne oldu edince?
Oruç musun, oruç musun? Neyim amına koyayım, kör! 50.000 defa mı söyleyeceğim sana ne olduğumu?
İyi bu. İyiymiş.
Yeter be!
O, tamam abi, sakin ol.
Ağacı bana ver. Ver ağacı bana ver. Ağacı versene bana. Telefonunu çıkar, telefonunu.
Ha. Derinliği o kadar sanıyor. Ha, iyiymiş. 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 Adam balıkla selfie. Ha, balığı atacakken telefonu attı. Kötüymüş.
Benim ne işim var burada diyorum.
Yo, güzel değil bu sevmedim. Köpek gelirse mi? Ne köpeği lan?
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bize baktı benim bak.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
İyiymiş.
Sus! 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 Sus!
Son 2 dakika. Okey aldım. Ah be.
Blood. Water on my butt like a tub. I got my little gun in the club. The world.
İyiymiş.
Ciddi misin oğlum?
Benim 8. saatim, çok yoruldum.
Bir açıklaması var. Oo, çok kritik.
Ne alaka oğlum? Saçma.
Eve varıyorsun avrat var, dışarı çıkıyorsun virüs var, az ileriye gidiyorsun polis var. Ben ne yürüyeyim? Gülme.
<laughs> İyiymiş bu.
Alo, merhaba. Merhaba, ben Fatih Hoca. Ben Fatih Hoca, Fatih Hoca. Evet, evet.
Abi yap.
Adam sese vurmuyor, sesini yazmıyor.
Okuyacağım. Göreceksin bak, mühendis olacağım.
Türkiye'de 15 sene önce bulabiliyor muyum?
Yo.
Konuşuyorum da onu konuşuyorum. Murat'ın öldü.
Oh maşallah. 40 saat oldu amcamın ikisinin dolması. İyiymiş.
Ben ne diyordunuz lan? Aç, orospu çocuğu diyordunuz. Motorcu yapıyordunuz, yapıyordunuz. Bu geri diyordunuz, bu içkici diyordunuz, bu kendini kesiyor dedi, bizi rezil ediyor diyordunuz.
Kapat lan, kapat seni bilecek. Hocam ayıp ya, niye öyle?
Evet arkadaşlar. Biz de bu kadar, daha fazla izlemeyeceğim arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videoları unutmayın. Bir de bildirimlerden tümünü açarsanız gayet beni mutlu etmiş olursunuz ve video attığım anda haberdar olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.